Hop, evet. Yankıcığım ne yapıyorsun anneciğim?
Top çektiriyor.
Top sektiriyorsun. Ya bir şey soracağım. Ben ütü yaptıktan sonra bunu burada bırakmışım. Sen de birazcık taşımışsın sanki bunu. Neden böyle bir şey yaptın anneciğim?
Sıkıl, sıkılırız sonra basketbol oynarız diye.
Nasıl yani? Buradan top mu sokacağız? Nasıl yani? Nasıl basketbol yapacağız ki bunu?
Bir fikrim, bir fikrim var.
Arkadaşlar bu... Hayır yani ütü masası bu.
Anne, anne bir şey, bir fikrim var.
Ben anlamadım nasıl bir basketbol oyunu yapabiliriz? Ne fikrin var? Aa, o ne? <laughs> Ha, o halka.
Bunu takacağız ve oradan attırmaya çalışacağız.
Ha, topu oradan geçireceğiz. Nereye takacağız peki anneciğim onu? Düşündün mü onu da?
Şöyle tak.
Aa, onu da mı düşündün yani? Şu araya mı diyorsun?
Evet.
Ha, böyle duracak. Aa, çok mantıklı arkadaşlar. İlk bunu gösterdiğinde Yankı, ben de şuraya asacağız falan diye düşündüm ama yok, buradan da olmaz ki böyle. Nasıl olsun, böyle basketbol mu olur değil mi Yankı?
Evet.
Böyle olmaz. Yankı'nın dediği çok mantıklı ama olacak mı ondan emin değilim. Deneyelim mi?
Bak anne bak.
Hı. Yankı dur, onu yapmadan dur. Elimde, elimde dururken at bakalım geçecek mi? Yankı. Hop hop. Aa, geçti. Bir daha. Evet, kolumda yürüdü. Top yürüyor, kolumda yürüyor. Top kolumda şöyle bir yürüdü üstüme doğru. Aa! <laughs> Yankı daha uzaktan atsana bir bakayım olacak mı? Şöyle daha uzaktan. Evet. Kaçırdın, olmadı. Burada atsın bir tane Yankı. Sonra Yankı'nın dediği gibi şurada bir pota yapalım. Aa, olmadı. Yankı dikkatli ol ama bütün konsantreni böyle topla tamamen, tamam mı? Bütün dikkatini toplayarak at.
Oh.
Yankı tam buradan girseydin daha rahat çıkardı o, biliyor musun? Hı, tamam. Hadi çık bakalım şimdi. Ben bekliyorum hala arkadaşlar. Bakalım buradan atarsa buraya bir pota yapacağız. Ben çok merak ediyorum nasıl bir pota olacak.
Şimdi uzak, uzak değil mi?
Aa, o zaman Yankı ben de yarışabilirim.
Şimdi.
Evet anneciğim, gayet uzak. Aa, bravo.
Bırak, bırak.
Yankı.
Parmağında yürüdü sonra böyle girdi.
Evet, pardon. Döndü ve girdi.
Yani tuvalet gibi, yani döne döne girdi.
Hmm, Yankı bak şimdi. Ee, ben diyorum ki buraya biz potayı yaparsak o zaman yarışabiliriz.
En fazla potaya atan kazanır.
En fazla potaya top atan kazansın o zaman. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyecek Yankı.
Şu şeylerle ne yapacağız bu arada? Ben oraya koymamıştım.
Ha, şu cırt cırtlı top mu?
Evet.
Onu başka bir oyun için düşünmüştüm anneciğim ben. Oyun oynayalım, canımız sıkıldı dedim. Yankı çok daha güzel bir oyun bulmuş. Baktım böyle. Yankı bu kurmuş, her şeyi planlamış yani, ne bileyim.
Haydi bakalım. O zaman potamızı hazırlayalım ve başlasın yarışma. Yani yarışma da değil, oyun aslında.
Biri beni durdurabilir mi?
Hem eğleneceğiz ama minicik de yarışırız belki.
Biri, biri beni durdurabilir mi?
Aa, biri Yankı'yı durdursun. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Yankı'nın dediği gibi burada gerçekten de bir pota olmadı mı? Bakar mısınız? Şöyle tepeden de göstereyim size. Bildiğiniz, anneciğim bir deneyelim mi? O top sığıyor mu buradan? Bir deneyelim mi? Hop. Aa, işte bu. Bir daha at anneciğim, bir daha görelim yakından şöyle. Oo, yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yankı bu oyunu çok iyi oynayacak galiba. Öyle duruyor. Evin içine basketbol top potası yaptık. Arkadaşlar, o zaman bir şey söyleyeceğim. Böyle yuvarlak bir halka gibi böyle hmm, bir çubuğu bile kıvırabilirsiniz. Döndürüp oraya asabilirsiniz. Mesela daha sert bir çubuk falan olursa, değil mi Yankı? Öyle şeylerle, pipetlerle bile yapabilirsiniz aslına bakarsanız.
Biri beni durdurabilir mi?
Biri durdursun artık Yankı'yı, değil mi? Yankı, şimdi uzaklığımızı, mesafemizi belirleyelim mi anneciğim? Bildiğiniz ütü masasından pota yaptık arkadaşlar bugün.
Anne, anne uzaklığımız burası olsun.
Neresi olsun?
Burası.
Burası mı?
Buradan.
Bence çok yakın Yankı ama bir dene o zaman. Bak o zaman hiç buradan ayrılmıyorsun. Bak şurada arkadaşlar gördünüz mü? Şurada düğme gibi bir boncuk gibi bir şey var. Evet. Hayır hayır, onu atma. <laughs> Atıyor. Atma anneciğim. Şimdi oradan mesafemiz de bu kadar. Haydi bakalım.
Bu kadar değil, bu kadardık anne.
O zaman Yankı, hatta ben şuraya çıkayım şöyle bir. Aa, buradan çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Olmadı.
Annem.
Aa, aa, bir dakika, hak vermedik. Dur bir dakika.
Anne.
Onda kaç yapacak Yankı?
Anne bak ışığa değebilirdi ama burası tehlikeli.
Neresi? Işığa mı? Yo, değmez anneciğim. Zaten çok hafif o topumuz. Ağır topu kullanmadık zaten bilerek.
Anne ama her an düşebilir yani.
Hı. Sen o kadar yükseğe atmamaya çalış yine de. Ya da yan tarafa mı kaydırsak? Bunu biraz kaydıralım Yankıcı, potamızı. Şöyle arkadaşlar kaydırdık. O zaman pota burada duruyor. O zaman ben tepeye çıkayım şöyle bir. Buradan çok iyi görünüyor çünkü tepeden. Görelim bakalım Yankı. Bir de sıfır oldu. İki de sıfır. Üç de sıfır.
Nerede ama?
Hı. Aa! Potamız gitti. Ne oldu be? <laughs> Yankı ne oldu? Dayanamadı. Yankı ya arkadaşlar bu ne hal böyle? Hay alt önce bir yani basketbol oynayacağız. Ne oldu böyle ya?
Ay, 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 kaç saattir gol atamadım ya, gö göbeğime kaç saattir geldi şimdi düşmüştü.
Yankı. <laughs> Aa, o, ondan mı oldu diyorsun? Göbeğine mi geldi? Hadi bakalım kaldıralım, birlikte kaldıralım mı Yankı? Haydi bakalım arkadaşlar, vazgeçmiyoruz oyundan.
Ay, ay, ay.
Evet. Şimdi kaydırdık ya, yerine herhalde alışamadı Yankı. Birden bir şey oldu. Az önce ne güzel duruyordu. Bir şeyler oldu. Hadi bakalım. <laughs> Böyle Yankı nasıl baktık peki düşerken?
Ay, ay, bu sonuncu hakkım beşinci ya.
Hmm.
Beşincide kalmış.
Hayır, nerede? Beş olmadı ki o kadar.
Yok dört, yani dörtteydik az önce. Bir hakkım kaldı.
Dörtte miydik? Bir, bir dakika bir şey soracağım. Biz e, şu pota düşerken nasıl bir bakış attık ona? Ne yaptık Yankı? Böyle baktık kaldık. Ya anlayamadık ne olduğunu.
Aynen, aynen. Cidden. Böyle ama ama şöyle
Hayır, hiçbir şey yapamazsınız ya arkadaşlar, onun gibi oldu. <laughs> Yankı bir daha yap bakayım. Aynen öyle oldu arkadaşlar. Hop, anlayamadık bir anda. Düşmez diye tahmin ettim. Şöyle bir yamulur belki, hani şöyle kayar diye düşündüm.
sadece
O masanın üstüne gitti. Hadi bakalım. Hı.
Allah'tan bak şu boyda değilmiş o da.
Evet anneciğim, aynen. Ama potamız sağlam bir şekilde duruyor.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle anneciğim.
Bak unutma bu, bu sonuncu hakkı hem sen elmasın olduğu yerde duracaksın.
Tamam, tamam. Sen kaçtaydın?
E, dört yedi.
Dördü yapıyorsun, tamam.
Sonuncu hakkın.
Tamam anneciğim. Aynen öyle.
Yok bu da
Hop, olmadı.
annem ben yok bu sonuncu hakkın sıra sende.
<laughs> Nasıl yani?
Ben kamerayı tutacağım bir gün yine.
Hayır, dört tane miydi? Bir dakika, ben anlamadım.
Anne beş oldu şimdi sonuncu hakkın.
Ama on dedik ya. Onda kaç tane yapacaksın diye. Daha hiç yapamadın değil mi şu an?
Evet. Bir tane yaptım sana.
Evet. Bir tane mi yaptın? Tamam, beşte bir oldu. Devam ediyoruz. Beş tane daha atıyorsun. Bakalım kaç yapacak Yankı, görelim. Görelim, görelim, görelim.
Atlasın. Bir beni durdurabilir mi?
Hop. Ne?
Bir beni durdurabilir mi?
Bir Yankı'yı durdursun lütfen. Yankı çok yani çok enerjik, çok.
Bir beni durdurabilir mi?
Yankı her an korkuyorum yine yıkılır diye. <laughs> Yamuldu mu?
Anne bak biraz yamulmaya başladı çünkü.
Kayıyor gene. Tamam.
Kayıyor gibi geldi.
Şimdi arkadaşlar.
Ay.
Ay bir dakika, ne oldu?
Şu, şu.
Ay dedim bir şey oluyor.
Yok şey.
Tamam. Evet.
Elmas.
Yankı tekrar atsın. Bak. Oo, iki. Son iki hakkın kaldı Yankıcığım.
Dikkatli atmanı öneririm.
Olmadı. Bir hakkım kaldı.
Evet. Son hakkını kullanıyor Yankı şimdi. Ve o üç. Onda üç yaptı arkadaşlar. Bakalım ben yapabilecek miyim? Ama burası çok yakın Yankı.
Kap, kap. Anne kamerayı sen tut.
Hı.
Ben tutacağım.
Kamerayı sen tutma. Şimdi neden biliyor?
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır ben.
Neden biliyor musun? Çünkü yukarıdan falan çok zor oluyor çekmek. Yankı her ikisini de gösteremiyoruz.
Hayır ben.
Arkadaşlar yok, ben buradan direkt karşıdan göstereceğim.
Ben. Anne hayır. Ben, ben, anne.
Anneciğim tutmak için çok heyecanlısın biliyorum. Ama ya <laughs> Yankıcığım bir dakika.
Anne.
Arkadaşlar Yankı burayı gösteriyor, burayı işaret ediyor ama burası çok yakın, bakar mısınız? Ben böyle resmen şöyle şuradan geçiririm, bu olmaz. O yüzden ben şu an geriye geliyorum. Ne diyorsun anneciğim? Bak buraya geriye geldim ben.
Hayır ben.
Ne diyorsun?
Şurada.
Tamam, biraz daha ileri gelmemi istiyor Yankı. Bana kolaylık yapmak istiyor herhalde. Tamam.
Hayır.
Neden? Aa, Yankı ters elimde şu an top. Bakalım olacak mı? Hadi ilkini böyle deneyeyim. Ters elimle deneyeyim. Bir, iki ve üç. Aa, olmadı işte, gördün mü? Çünkü ters elimde şu an. Ama şu an diğer elime aldım.
Hayır, şurada yapacaksın.
Tamam, diğer elime aldım. Evet arkadaşlar, Yankı kaç yapmıştı?
Ee, üç.
Kaç? üç. Onda üç yaptı. Bakalım ben bir hakkım gitti. dokuz hakkım var. dokuzda kaç yapacağım? Görelim. Hop. Aa! Hayır, yapamadım. Yankı.
Yapamazsın işte.
Yankıcığım sen topları alır mısın? <laughs> Yankı da sinema izliyor gibi. Yattın Yankı. Haydi bakalım. Oo.
Kopuyor.
Hemen. Hemen.
Ben yine izleyeceğim.
Şimdi. Evet tamam. Olmadı. Aa, olmuyor ya.
Yine olmadı.
üç oldu. Olmadı hala. üçte sıfır. Ya olmuyor. dört olmuyor. Aa, beş yine olmuyor. Bu ne Yankı?
Ay, anne bir şey söyleyeceğim. Anne, anne bir şey anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Yankı kazanıyor arkadaşlar. Ben o kadar kolay zannettim ama. Hı.
Evet bak şimdi kafasını düştü, yine düşmesin bak.
Yankı, ben zaten bir yandan da ondan da korkuyorum devrilecek.
Çünkü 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 birden kafasına gelir ya birden.
Bilmiyorum. Şu an gö- göbüşüne bir atarsam herhalde. <laughs> Ne diyorsun? Bilmiyorum yani. Hiç.
Hatta sen hep ben hep buralara yaptığım için düşmedi.
Hı. He.
Ama sen buralara yani bu
Fark ettin değil mi? Sallandı.
evet bu sen buralara yaparsan bitti gitti yani öyle.
Evet. Ay bilmiyorum. Hadi bakalım. beş yaptım ve son beş hakkımı kullanıyorum. Yankı yine izliyor beni. Haydi bakalım, başladık.
Yemedim.
Aa, olmuyor ya, olmuyor.
Daha bir tane yap.
Ya arkadaşlar dört tane yapamadım, bir tane falan.
Daha bir tane, daha bir tane yaptım.
Hiç yapamadım, görmedin mi?
Arkadaşlar dört tane at, atışım kaldı ve üçünü geçirmek zorundayım. Mümkün değil yani dördünü de geçirmek zorundayım kazanmak istiyorsam eğer. Ama bence çok zor. Aa bir. Oo, Yankı. Dördünü de geçirirsem kazanırım, söylüyorum.
Anne pes et artık, pes et, ben kazandım.
Aa belli, niye pes edeyim? Rakibini asla küçümseme. <laughs> Haydi bakalım. Son. Oo, yine geçirdi.
Yanlışındı.
Ya ben sana söyleyeyim Yankı.
Hayır anne, orada durmuyorsun çünkü burada duruyorsun.
Tamam tamam. Yankı'nın dediği yerde duracakmışım. Haydi bakalım. Aa üç oldu. Yankı şu an beraberiz.
Üç üç, üç üç beraber.
üç üç berabere.
Şimdi, şimdi bir tane daha oyna o zaman.
Ya tamam bir dakika, ben daha dördüncü hakkımı bir, belki ben kazanacağım, oynamamıza gerek kalmayacak. Değil mi?
Ben daha üç tane yaptım ki sana.
Yaptım da dört yapmam.
Ha, bir hakkım kaldı.
Seni, seni geçmem lazım, evet. Aa!
Yes!
Ya arkadaşlar biz berabere kaldık bu oyunda.
Ve beraber.
Yankı.
Anne şimdi o zaman bir tane daha tur.
Hı. Tamam bir daha tur ama bu oyunu daha eğlenceli hale getirip başka bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha güzel oyun oynayacağız, tamam mı bundan sonra?
Anne şimdi söyleyeyim.
Yankı. Hı.
Şimdi videomu şimdi böyle oynayacağım.
<laughs> Böyle oynayacağız. Ha, tamam. Haydi bakalım o zaman bir görüşürüz diyelim mi arkadaşlarımıza?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Yankı'nın fikriydi ve çok bence çok güzeldi.
Gol.
Böyle bir pota yapmak ütü masasından. Çok güzel, harika bir fikirdi Yankı. Böyle arada yıkılsa da arkadaşlar güzeldi yine de. Hadi bakalım, bay bay.